Dilekçeyi oylarınıza sunuyorum.
Değil başkanım.
Evet.
Onu şu şekilde oylayacağız. Komisyonun reddettiği kararın kabulünü oylayacağız. Kabul.
Evet.
Yani.
Öyle mi de doğru ifade?
Yani komisyonun yani red gelmiş ise de kabulünü oylanır.
Evet. Komisyondan geldiği şeklinin kabulünü.
Şimdi komisyondan gelen bir maddeyi kabul veya evet.
Tabii kabul veya
Yani
Şimdi reddedilmiş,
kabulü değilmez ki yani.
Komisyondan geldiği gibi oylanır. Eğer reddedilirse, komisyon dediği gibi oylanmışsa zaten reddedilir.
Ha, aynen öyle.
Tam tersi oylanırsa şu olur.
Kabul edilirse onu kabul etmiş olur. Reddedilirse onun tersi olur.
Komisyonun reddinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul ederseniz komisyondan geldiği şekliyle kabul edilmiş gibi olacak. Evet.
Hayır, hayır, başkanım doğru söylüyor. Aynen öyle.
Yok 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 doğru.
Ne yapacağız?
Tek fark bu üç maddenin ayrıca görüşülmesi.
Evet.
Yine aynı şekilde red ya da kabul olacak.
Evet.
Yani komisyondan geldiği şekilde kabul ediyorsak eğer reddetmiş olacak.
Tamam. Doğrudur. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Evet.
Zaten
Başkanım komisyon raporunu ya kabul edeceğiz ya da
Tamam, kabul edenler dedik.
Evet, reddet.
Oy kaldıran sayı, evet.
Reddi kabul edenler.
Evet, reddi kabul
Reddi kabul edenler.
Evet. Komisyondan gelen şeklini reddedenler. Evet. Çekimser. Oy çokluğuyla komisyondan gelen şekli reddedilmiştir. Belediye hizmet alanı olarak kabul edilmiştir.